Bana para ver, bana para ver. Yavaş.
He?
Oğlum bu ne lan?
He he. Oh.
Ne oluyor lan?
Oo, ayakkabıların göz alıyor Kamil.
Ne sandın lan ekmek?
Babam almış. Hakiki koşu ayakkabısı Mert.
Bana ne?
Sen dün görecektin onu asıl. Akrabaları tek tek arayıp İstanbul koşusuna katılacağımı anlatıp durdu.
Öyle mi? Öyle mi?
Bir, iki, Üç.
Ayakkabıları bir deneyelim bakalım.
Nerede kaldılar?
Bilmem oğlum.
Abi, dikkatimizi dağıtıyorsun.
Sus lan, kapa çeneni.
Gol!
Bağırma lan.
Şut dediğin böyle atılır işte.
Aynen aynen.
Kamil.
E, ne? E, ne oldu?
kırk üç seksen.
Ne dedim ki? Ayakkabının burnu ayçiçeği gibi açılmış Mert.
Vah vah vah. Gitti güzelim koşu ayakkabısı.
Ağlama be!
Mert? Aa, ne oldu size?
Sana ne la?
İnsanın böyle arkadaşları olur da sırtı hiç yere gelir mi?
Aa, sırtım.
Asıl Çat'ın elinden kurtulamadı.
Kes lan.
Gop ne yaptı ki?
Bakma bana öyle.
Çat. Çözüm araştırma takımı.
Arkadaş sen
Gerizekalı mısın?
Bence sen
Malsın.
asıl Gop Gop diye çözdü olayı.
Gop diye mi? O ne demek şimdi?
Ne bileyim ben.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Kendinizi boşuna yoruyorsunuz. Olayı birlikte çözdüler.
Gop çözdü.
Çat çözdü.
Birlikte çözdüler.
Abilerim.
Sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Dur, sakın dokunma.
Ne oluyor lan? He?
Neden ayrı abi?
Çünkü bu çözmemiz gereken bir gizem.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin?